Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evde boş fincan varsa bu içli köfteyi yapmak gerçekten çok kolay. Tarifimiz için 250-300 gram kadar kıyma biraz suyla kavuralım. Tane tane olduktan sonra üzerine bolca sıvı yağ gezdirelim. Suyu gidene kadar kavuralım. 3 adet doğranmış kuru soğan ekleyelim ve birlikte soğanlar ölene kadar kavuralım. 50 gram tereyağı ekleyelim. Kavurma işlemine devam edelim. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Yarım yemek kaşığı biber salçası. İstenilen baharatlar eklenir. İri kırım ceviz. Karıştıralım. 1 yemek kaşığı da acı pul biber ekledim. Karabiber, pul biber, normal acı biber de ekledim ve karıştırıyorum. En son altını kapattıktan sonra bir tutam maydanozu doğrayalım ve karıştıralım. Evet, soğuması için bir kaba alalım. Hamurunu hazırlarken iç harcımızı buzdolabına kaldıralım soğuması için. Dış kaplama için 2 su bardağı ince köftelik esmer bulgur, 1 su bardağı irmik, 1,5 tatlı kaşığı tuz karıştıralım. 3 su bardağı ılık su ekleyelim. Karıştırdıktan sonra demlenmesi için bir kenara kaldıralım. Evet, tekrardan karıştıralım. 1 adet tam yumurta, yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı acı pul biber, 2 yemek kaşığı un. Hepsini elimizle şöyle karıştırarak yoğuralım.
Evet, toparladıktan sonra hamur yoğurma makinesine alıyorum. Orta ayarda şöyle macun kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Hamuru açmak için boş bir fincan, bir de poşet alalım. Ceviz büyüklüğüne kabartalım. Elimizi suyla veya sıvı yağla yuvarladıktan sonra parmağımızla içini oyalım. Bu yöntemle gerçekten içli köfte oyması çok kolay. İncelttikten sonra içine bolca iç harçtan dolduralım. Evet, dikkatli bir şekilde videodaki gibi poşet yardımıyla kapatalım. İsterseniz yuvarlak, isterseniz normal içli köfte şekli verelim. Evet, diğerlerini de şöyle porsiyonluk olacak şekilde ayarladım. Kimini büyük, kimini küçük olarak fincan yardımıyla açıyorum. Evet, bir kısmını fincanla, bir kısmını da yumurtalıkla açtım. Evet, tüm içli köfteleri hızlı bir şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Evet, daha küçük yapmak için şöyle yumurtalığım var. İçine poşet aldıktan sonra içli köfte hamurunu alıyorum ve parmağımla oyduktan sonra iç doldurarak kapatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi videodaki gibi sivri şekil verelim. Son hamurumu da hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Daha sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. İhtiyaç zamanı buzlu bir şekilde kızgın yağda orta ateşte içli köftelerinizi kızartabilirsiniz. İster Ramazanlık isterseniz misafirlik olarak hazırlayabilirsiniz. Kalan hamuru da şöyle mandalina büyüklüğünde bir tabak yardımıyla açıyorum. Kalan içi bolca koyarak poğaça şeklinde kapatıyorum. Kenarında kesiyorum. Dilerseniz içli köftelerinizin bir kısmını bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Evet, kalan diğer hamuru da aynı yöntemle hazırlıyorum. Şöyle küçük bir tavada bolca yağ ısıtıyorum. Sıcak yağ içli köftelerimi alıyorum. İki tarafı nar gibi kızarana kadar kızartıyorum. Bu içli köfteleri daha az yağda kızartabilirsiniz. Diğerlerini bol yağda kızartmanız gerekiyor. Evet, ters çeviriyorum ve diğer tarafı da kızartıyorum. Evet, kızaran içli köftemi servis tabağına alıyorum. Limon yardımıyla ikram edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayın.